Güzel huyla, sevgiyle elde edilen şeyler kıymetlidir. Derinlikle, muhabbetle, derin saygıyla, değer vererek elde edilen şeyler çok güzeldir. Ama toplumda işte "babana dahi güvenme", "bu dünyada ezen ezene", "güçlü olan kazanır" gibi böyle düşünceler var. Bunlar son derece tehlikeli izahlar. Yani "babana dahi güvenme" çok zalimane bir izah, çok acımasız bir izah. Böyle şey olmaz. Müslüman gerçekten güveneceği, aklı başında mutlaka dostlar edinmeli. Yoksa da öyle insanların oluşması için uğraşmalı, gayret etmeli. Yani "etrafında iyi insan yok" demekten olmaz. Birçok insan yeteneklidir, iyi olmaya yeteneklidir, eğitebilir. Güzel örnek olarak, değil mi?
Evet.
Onlara faydalı bir konuşma yaparak, faydalı dış görünüm sunarak, pratik hayattan güzel örnekler göstererek etkili olabilir. Bu mümkünken hayata küsüp, içine kapanıp, "insanlar zaten kötü" diye tek başına yaşamak normal bir hareket olmaz. Tabii ki biz anormal insanlarla karşılaşacağız. Ama anormal insanlar hep kendilerine zarar veriyorlar. Yani sert ve asabi insanlar.